Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kümes içinden çıkacaktım ama yem verirken kuşlar fırladı. Bakın kuşlar uçuyor şu anda. Uğur şu mavi gibi şey ne ya?
Hani lan?
Şu şu bak şu. Bak şu şu şu.
Araba benziyor. Ya mavi değil.
Arap mı mavi mi?
Yok. Araba benziyor.
E, maviye de benziyor lan o.
Bizim Arap baskaya mı? Baskalardan biri olabilir. Dur bakayım.
Yok lan yok, kaçak bu kaçak.
Oo, bu Mardin lan.
Lan arka tepe ha.
Dur.
A- aç aç kümesi aç.
Uçuyor. Gel. Gel gel.
Benim kümesi de aç. Kuşu kaybettim değil mi?
Kuşlar uçuyor. Onlarla beraber.
Kuşlar uçuyor da. Arkadaşlar bakın.
Her taraf beyaz, bir yere gitmez.
Şu.
Kuşlara takıldıysa mecbur inecek.
Bakın bir tane Arap mı mavi mi? Acayip bir kuş kuşun içine girdi.
Arap Arap. Belli Arap.
Arap mı?
Arap Arap.
Uğur bu kuş inmez, ben sana söyleyeyim.
Lan oğlum her taraf beyaz lan. Buradan başka kuş olan yer de yok.
Neyse arkadaşlar.
Mecbur inecek.
Size bir şey anlatacağım. Ya biz dışarıda bazen kuşlar girmeyince dışarıda bırakıyorduk. iki üç tane. Her gün bir tane kayboluyordu arkadaşlar. Biz dedik ulan bu kuşlara ne oluyor? Burası çatı. Yani burada atmaca mı alıyor, ne alıyor? <clears throat> Arkadaşlar şu araya baktığımız zaman belki buradan baksanız görebilirsiniz. Bakın orada kuşların kanat tüyleri falan var, görebiliyor musunuz? Parçalanmış halde. Arkadaşlar kedinin bir tanesi buraya yavru yapmış. Kümesin, kümesin altına yavru yapmış. Dört tane yavrusu var. Yani kuşlarımızı onlara yedirmiş hemen hemen. Bir tane iki yüz liraya aldığımız bir kuş vardı bilirsiniz. iki yüz liraya aldığımız bir kuş vardı arkadaşlar. Onu yemişler. Ondan sonra şu yavrunun kardeşi vardı, onu yemişler. Ondan sonra bir tane deli bir şeyin oğlu vardı Karabaş, onu yemişler. Bir tane de deli bir şeyin kardeşi vardı beyaz, onu da yemişler.
Sana ne oldu lan? Sen niye yapıyorsun?
Yani burada yavru kedi besliyoruz mu diyeyim, ne diyeyim.
Uğur şu kırmızı ne?
Ha?
Şu ne şu?
Ne bileyim abi.
Bak bir tane baska var bak. Gel. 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 Arkadaşlar bir tane bir şey var ama gel. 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 Gel.
Bu mu?
Şu.
Bu bizimdir ya.
He?
Bizimdir oğlum. Bizde bir sürü kırmızı varsa.
Uğur hiç benzemiyor vallahi. Bizim kuşun hiç benzemiyor.
Ya bizim miski baskalardan biridir.
He?
O bizim kuşlardan biridir de.
Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi bu kedileri öldüremeyiz. Öyle bir şeyimiz yok. İstesek de zaten bunu yapamayız. Bir kötülük yapamayız kedilere. Artık bunlar arkadaşlar büyüyene kadar burada kalacaklar. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Yani kuşlarda dış kuş dışarıda kuş bırakmayacağız. <clears throat> İyice dikkatli olacağız. Dışarıda kuş bırakmayacağız. Yoksa bütün kuşları arkadaşlar kediye biz yem edeceğiz vallahi. Bu arada öteki tarafa götürdüm. Yavrular büyüdü arkadaşlar. Onları da getirdim buraya. Bakın biri bu. Gel. Gel. Biri bu çapardı arkadaşlar. Ne oldu? Gel gel. Yem ye. Yem ye oğlum benim. Yem ye yem. Sen yem ye. Bunun bir tane daha vardı.
Aha. Ara biniyor, indi.
Ha, Arap da gelmiş bak, unuttuk biz onu. Hadi. Hadi. İndi.
Bak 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 bak, kediyi göster, kediyi.
Aha. Arkadaşlar bakın bakın. Bak canlı yakaladık size. Bakın kediye bakın. Çatının tepesinde bakın bakın.
Gidiyor şu an. Kuşları da çek.
Uğur şuna kartopu at korksun ya. Psst, psst, psst. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kediyi? Şerefsiz ya. Yavrulacak hiçbir yer yok. Arkadaşlar gelmiş kümesin altına yavrulamış ya. Uğur. Lan oğlum bu Arap kendi girecek. Şunu kovalasana. Arkana bakayım ne yapacak. Arapmış arkadaşlar. Açık bir Arap.
Arkada.
Acıkmış arkadaşlar. Kar yiyor. Dur bakayım. Girdi. İnşallah yakalarız ya. Gel. Hop, ah, yakaladık. Evet arkadaşlar bir tane arka tepe Mardin yakaladık.
Bakın şöyle bir arka tepe Mardin. Uğur. Salıyorum ben bunu. Karga bu ya. Sektir et. Çat çatı vardır ya, dandik bir şey ya. Zaten bu havada nereye gidecek ki? Hiçbir yere gitmez ya. Giderse de gitsin. O kadar önemli değil. Uğur bu tarafa geldi. Kuşlar o tarafta temiz kar yesinler. Gidin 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 gidin. Arkadaşlar kuşlar da kar yiyor. Yani arkadaşlar kediyi gördünüz. Bunun gözüne ne olmuş ya? Şu gözünde bir şey var arkadaşlar bakın. Allah Allah. Ya senin gözüne ne oldu? Gidin bakayım biraz kar yiyin. Arkadaşlar burada da şurada bir yavrumuz vardı ölmüş. Şurada bir yavru varmış ölmüş. Ben bu arada arkadaşlar he, koronaydım. Bir hafta çıkamadım. Bir hafta öyle mi gelemedim. on beş gün kuşlara gelemedim. Sağ olsun Uğur baktı kuşlara. Uğur bak şunun gözünde beyaz bir şey var. Sağ gözünde. Sağ gözünde.
Göze girsin alırım.
Arkadaşlar şurada Deli Fişeğin kardeşi. Bu da büyümüş. Ya bakın bakayım. Arkadaşlar büyüt, büyüttüğüm yavrumun bakın biri de bu. Gel. <laughs> Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım sen buraya. Arkadaşlar bakın. Bir de bu baska. Şöyle daha mı güzel görünür? Böyle daha güzel görünüyor. Bir de buydu arkadaşlar. Bunlar yem yemeye başladı. Sen de git kardeşinin yanına. Siz orada yem yiyin. Arkadaşlar bu kuşlar da kar yiyor. Yesinler, sorun değil. Uğur başka ölen var mı?
Ölen yok da bak sen yokken yakaladığım karabaskı.
Yeni mi yakaladın?
He sen yoktun.
Vay. Karabaskılar bayağı çoğaldı ha.
Daha kızma dişi.
Akbaş mı?
Akbaş.
Arkadaşlar güzel baskı yakalamış Uğur. Karnını da açmış oğlum, alıştırmışım bile.
Ee, on beş gün ne olacak? Zaten bir yere gitmez.
Ama o giderse üzülürüm de Mardin giderse hiç üzülmem ya. Mardin zaten dandik. Biliyorsunuz arkadaşlar Mardin'i zaten ben hiç sevmem.
Zaten Mardin yok ki oğlum. Sadece bir çiçeğim var.
İleri gidin biraz ya. Temiz kar yiyeyim. İleride beyaz kar yiyeyim.
Arkadaşlar kuşlar da bayağı bir çoğalmış. Bunları temizlememiz lazım. Yemin kilosu olmuş yüz seksen lira. Uğur bu ne ya? Karınca sürüsü gibi olmuş buraya. Arkadaşlar yirmi beş kilo buğdayı yirmi günde yiyorlar ya. yüz seksen lira bir çuvalı. Arkadaşlar ben üşüdüm. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.